Biz yoğuruyoruz kısırı. Önceden ıslamıyoruz. Ben tabii önceden biraz yoğurdum. Yiyeceğimiz zaman yeniden böyle servis edeceğimiz zaman yoğuruyorum. Daha güzel yumuşamış oluyor. Sadece biber salçasıyla, kimyon ve tuzla.
Sadece nar ekşisi. Biz limonlu yapmıyoruz arkadaşlar. Nar ekşisinden de birazcık yoğuruyorum. Şimdi zeytinyağını dur. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Şimdi dilediğiniz yeşilliği koyabilirsiniz. Ben de taze soğan ve maydanoz vardı sadece. Bugün böyle yeşilliği az olacak birazcık. Normalde ben minik minik marul da doğruyorum içine. Ver kızım yeşilliği.
Hepsini mi?
Hepsini. Yavaş. Şöyle hepsini. Dur kızım. Kenarında kaldı orada.
Gideyim mi?
Böyle bu şekilde bol yeşillikli olursa kısırınız güzel olur. Şöyle bol nar ekşili de yaptık. Çorbamız da çabuk pişer zaten. Tavuk çorbası.
Gülülük çorba değil mi?
Gülülüklü çorba, sahte gülülüklü çorba yaptık. Şöyle çorbamız da pişiyor. Az sonra bir on dakika içinde. Evet, karnabahar öyleymiş. Ee, burada hatta yüz lira dediler. Bilmiyorum şu an fiyat düştü mü. Brokoli de aynı. Ben de çok şaşırdım duyunca ama işte Allah sonumuzu iyi etsin diyelim en iyisi.
Hiçbir şey düşmez anne.
Mecbur bir şekilde alıyoruz. Pahalı da olsa ucuz da olsa.
Şöyle kısırımı hepsini koydum tabağa. Çorbamla beraber Allah nasip ederse az sonra servis edeceğim arkadaşlar.
Bakayım.
Merhaba Cansu, hoş geldiniz yayınıma.
Ne zaman pişer?
Çok teşekkür ederim Cansu. Kısıra dahil olamadınız. Az sonra komple bitmiş halini Allah nasip ederse göstereceğim. Çorbam da pişsin.
Vallahi ben de bilmiyorum. Ee, akşamki yayınlarda da genelde böyle gelen çok oluyor. Ama e, yazmayı tercih etmiyorlar. Ya muhabbet sarmıyor. Belki kanalı beğenmiyorlardır. Bilemiyorum açıkçası. Bazen diyorlar e, niye sessiz yayın? Şu günlerde sessiz yayınlar trend oldu. Bana bazen kızıyorlar, görüyorum bu ara ara. Sen de konuş abla diye. E, konuştuğumda da kimse pek bir şey yazmıyor. Arada bir yayınım e, keşfete düşüyor. O zaman böyle şey oluyor, muhabbet iyi oluyor. Ama şu an sanırım düşmedi, evet. Bu saatlerde genelde düşmüyor keşfete. Olsun, önemli değil. Aleykümselam. Hoş geldin Keremcem. Aleykümselam. Nasılsın Keremcem? <laughs> Teşekkür ederim Cansu. Senin de ismin çok güzel. Çok severim ben Cansu ismini. Teşekkür ederim, ben de iyiyim Keremcem. Sizler olunca daha iyi oluyorum. Böyle e, tanışmıyoruz ama arada bir böyle muhabbet ediyoruz. Hoşuma gidiyor. Akşamları sessiz yayın oluyor genelde. Sesli yayını çok fazla açmıyorum. Aleykümselam. F F W. <laughs> Ay, bu da Kerem. Evet. Rumuzu değişikmiş ismi. Sesli yayınım çok fazla olmuyor.
Böyle yemek yaptığımda müsait olursam sesli yayın yapabiliyorum. Akşamları dokuzdan sonra sessiz ve karanlık yayın oluyor sadece. Ee, onda sadece mesajlaşma oluyor. Çok da güzel oluyor. Evet, iki Kerem e, dilek tutacağız. İki Kerem arasında. Değil mi Cansu? Tutalım dilek.
Baba.
altı oluyor, on iki oluyor, e, yükseliyor, geri iniyor. Gelen geri kaçıyor. <laughs> Gelen selam atmıyor. Hayır, benim kızımın sesi o Cansucuğum. Henüz bir buçuk yaşında. Kucağıma gelmek istiyor. Ben de yemek yaptığım için alamıyorum tabii ki onu. Teşekkür ederim. Dokuz kişi olduk. Muhabbete dahil olurlarsa muhabbet güzel gider arkadaşlar. Yani yemek hazır olsa da herhalde yayını kesmeyeceğim şu durumda. Teşekkür ederim Cansu ama maalesef çocuklarımı gösteremiyorum. Eşim çok kızıyor. Hatta em, yayın yapmama da kızıyor. E, ama ben böyle keyif alıyorum. Farklı insanlarla sohbet etmekten. Vallahi kıskanıyor herhalde. Ee, çok anlamıyor bu böyle şeylerden. Ee, birebir görüldüğünü düşünüyor herhalde. Çünkü geçenlerde böyle bir muhabbet olmuştu aramızda. Orhan vardı yayında. O da e, Orhan'ı ismini söylerken böyle bir duydu onu. Biraz bozuldu diyeyim. <laughs> Hani kimse kimseyi görmüyor. Neticede telefon numaramız yok falan filan ama e, biraz anlatması güç oldu tabii ki.
Hayır, gizli açmıyorum Cansu. Ee, sadece dediğim gibi geçen gün böyle şey oldu. Evet, aslında çok iyi fikir. Hatta ayrı bir kanal açalım bunun için dedim. Böyle vlog sayfası gibi olsun, günlük rutinimiz olsun. Ee, olmadı. <laughs> Çok anladığı şeyler değil. Tabii. Yani bunu herhalde hiç kimse istemez diye düşünüyorum Cansucuğum. Ama yani şu ortamda hani konuşsak bir zararı olmuyor diye düşünüyorum ben. Neticede yemek yapıyorum yani kötü bir şey de yapmıyorum. Zaten çok büyük bir kanalım da yok benim. Ee, böyle yüzlerce binlerce kişinin izlediği canlı yayınlarım yoktur. Böyle bir hobi olsun diye seviyorum ben böyle video çekmeyi. Hobi olsun diye böyle bir şey yaptım. Kanalım büyür büyümez bilmiyorum o kadarını. Nasip her şey. <laughs> Evet. Yo, akşamları bazen şey yapıyoruz. Emm, şimdi yayına katılanlar mesela şu son dönemlerde akşam dokuzdan sonra ge- e, sessiz yayınım benim. E, İşte arkadaşım biri diyor ki abla koyun istiyoruz. Abla canımız döner çekti. Döner resmi koyuyorum. İşte e, ne bileyim diğeri tavşan istiyor. Biri sincap istiyor. Geçen Arda Güler'i istedi bir e, arkadaş. Akşam yayınları da çok güzel oluyor. Çok böyle keyifli oluyor. Evet, evet. on kişi oldu hatta şu an. sekize düştük, evet. Canları sağ olsun. Sohbetim mi hoşlarına gitmiyor olabilir. Sıkılıyor olabilirler, bilemiyorum. Akşamları da böyle biliyor musun Keremcan? Mesela geliyor, çok fazla kişi geliyor ama hiçbir şey yazmıyor, yazmıyor, duruyor, duruyor, duruyor. E haliyle yazmayınca, muhabbete dahil olmayınca ben de olsam sıkılırım. Ee, evde yokken evet açıyorum. Açıyorum, evden çıkıyorum. Ee, bir de şöyle bir şey oluyor. Şimdi hmm, Şimdi biz programdan, yani YouTube'un kendi programından yayın açtığımız için oradan mesaj atamıyoruz. Bazen cevap vermeme sebebim bu. Yani henüz platform mu ya da benim cihazımla mı alakalı bilemiyorum. Böyle bir seçeneğimiz yok. Mesaj atma seçeneğimiz yok kişilere. Ancak şöyle oluyor. Örnek veriyorum, başka bir cihazdan açtım yayını. Kendi cihazımdan cevap verebiliyorum kanala girip de. O nasıl oluyor? Onu henüz çözemedim açıkçası. Anlatabildim mi bilmiyorum. Çok karışık anlattım galiba ya. Evet, evet. Geçen akşam yaptım birini moderatör. Ee, yok iki kişiyi yaptım ayrı ayrı günlerde. İstiyorlar zaten akşam yayınına katılanlar ne olursun bizi moderatör yap diye. Güzel de oluyor. Onlar da keyif alıyor. Ama dediğim gibi mesela işte yüzlerce kişi olacak ki hem insanlar sohbetten hoşlansın hem de <laughs> moderatör de biraz e, şevke gelsin. Gitmedim. Aa, Selma merhaba. Ee, selam atmadan <laughs> bodoslama daldım. Tekvando'ya hiç gitmedim. Hiç de dikkatimi çekmiyor. Evet, Selma'nın varlığını yeni fark ettik. İyi ki geldin Selma. Diğer on arkadaşı da bir selam atarsa. Üç çocuğum var, üç kızım var Keremcem. Aleyküm selam. Azerbaycan'a selamlar. Sevindim en azından bir selam atmanıza, bir Allah'ın selamını alalım birbirimizden. Evet Cansu. Bereketli geldin Cansu. Akşamki yayınlarıma da beklerim. Çok güzel oluyor muhabbetler. Genelde dokuz, dokuz buçuktan sonra açıyorum. Gece on iki bire kadar sürüyor. İyiyiz, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ne yapıyorsun?
Sohbet ediyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
<laughs> Telefonda sohbet ediyorum.
Hani?
Öyle mi? Aa, ne güzel, ne güzel. <laughs> Sevindim senin adına. İnşallah gittiğin her yere böyle bereket taşırsın. Cansu, umarım bana uğurlu gelirsin. Belki yayınım keşfete düşer senin sayende. Keremcem senin de sayende. Bak ne güzel. İkiniz baştan beri yazıyorsunuz. Ama dediğim gibi akşam yayınlarına bakın mutlaka, uyumuyorsanız tabii ki. Katılın, çok çok keyifli oluyor.
Anne, şey.
Evet, evet. Teşekkür ederim. Konuşmamı istemiyor. Hayır, yabancılarla konuşma diyor. Tamam, biz yabancılarla konuşmuyoruz değil mi? Aferin kızım.
Ama babamla konuşuyoruz.
Tabii babamız yabancı değil, konuşabiliriz onunla.
Evet. Sonra şeytan yabancı da değil.
O da değil, evet.
Evet. Sadece insanlar yabancı.
İnsanlar <laughs> yabancı, evet. Tanımadıklarımız yabancı.
Erva yabancı, Ayşe yabancı, Erva yabancı, Zeynep yabancı. Tüm ablamlar.
Bak burada bir tane Cansu abla var. Ona selam atmak ister misin?
Mm-mm.
Peki. Keremcem abi var. İster misin onu selam atmak?
Mm-mm, o da yabancı.
O da yabancı. Merhaba demek ister misin?
Hangisine?
Hepsine.
Hayır, onlar da yabancı.
Evet, biz yabancılara selam da atmıyoruz.
Evet, beraber de yapıyoruz.
Merhaba da etmiyoruz. Tamam. Ablaları, abileri, biz yabancılara merhaba da demiyoruz. Üzgünüz.
Evet.
Evet.
Bir şey, bir şey alıp götürüyorlar.
Evet, bizi alıp götürürler. Biz o yüzden konuşmuyoruz yabancılarla.
Hı hı. Konuşma tamam mı?
Tamam, yok ben sustum.
Kapat hadi.
<laughs> Tamam. Az sonra yemeğimiz pişsin. Zaten yayınımız da bitecek. O zaman kapatacağız, tamam mı?
Konuşma tamam mı yabancılar?
Hayır, konuşmuyorum. Sen beni merak etme, tamam mı? Tamam.
Sen alıp götür yoksa.
Evet, götürürler.
Ben de altın, sen de yokken altıma kaçırıyorum.
Ay, değil mi? Evet kızım.
Evet.
Evet canım.
Ya bana söylüyor.
Evet arkadaşlar, yayınıma burada son veriyorum. Evet, evet, sağ olsunlar öyle öğrettik. Çok şükür öğrettiğimizin karşılığını alıyoruz.
Anne.
Hayır, hayır tanımıyorum Cansu.
Anne yabancılarla konuşma.
Evet, biz yabancılarla konuşmayacağız.
Konuşma.
Ee, bir beş dakika sonra normal e, yayınım var. Normal videom var. Ona da destek verirseniz sevinirim. Şimdilik canlı yayınıma son veriyorum. Yine mutlaka görüşelim. Hepinize çok teşekkür ederim. <laughs> Keremcem ama gitmem lazım. Bak bebeğin altını duyuyorsun. Ve acıktılar. Yemek yemeleri gerekiyor.
Anne.
Şu an canlı yayın ee, çocuk yuvasına döndü.
Anne, anne.
<laughs>
Anne.
Akşamki yayınları ama mutlaka bekliyorum. Onda daha keyifli zaman geçireceğimizi düşünüyorum.
Anne.
Çok teşekkür ederim dahil olduğunuz için hepinize. Hoşça kalın. Az sonraki videomu da izlemeyi unutmayın ama. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Ben sana